Bir zamanlar güzeller güzeli bir kız varmış. Bu kızın bir gün annesi ölmüş. Babası da başka biriyle evlenmiş ve evlendiği kişinin de iki kızı varmış. Bu üvey anne ve iki kızı ile güzeller güzeli kızımız aynı yerde yaşamaya başlamışlar. Bu güzeller güzeli kızımızın kül renginde tatlı mı tatlı bir kedisi varmış. Bu yüzden bu kızımızı kül kedisi derlermiş. Külkedisi ve üvey iki kardeşi her gün sırasıyla ev işlerine yardım edermiş. Üvey kız kardeşlerden birinin ev işlerine yardım ettiği zamanlar Külkedisi de dışarıda arkadaşlarıyla zaman geçirirmiş. Yine böyle bir günde yakışıklı bir prens görmüş ve birbirlerine aşık olmuşlar. Ancak bir daha da birbirlerini hiç görmemişler. Külkedisi'nin evdeki işlere yardım ettiği bir gün tüm gençlerin katılacağı bir parti düzenlenecekmiş. Külkedisi bu partiye aşık olduğu prensin de katılacağını düşünmüş ancak evdeki işlere de yardım etmesi gerekiyormuş. İki üvey kız kardeş de bu partiye gideceklermiş ama Külkedisi evde kalmak zorunda kalacakmış. Çünkü evde ev işlerine yardım etmek zorundaymış. Külkedisi bu duruma pek üzülmüş. Tam anda bir peri çıkıvermiş ve kül kedisine neden üzüldüğünü sormuş. O da durumu olduğu gibi periye anlatmış. Peri de ona yardım edeceğini söylemiş. Peri, kül kedisinden bir bal kabağı istemiş. Daha sonra peri bal kabağını çok güzel bir arabaya ve kül kedisinin kedisini de bir şoföre çevirmiş. Peri, sihirli değneğiyle kül kedisinin evde yardım edeceği işleri çabucak halledivermiş. Daha sonra ise kül kedisinin elbisesini onu çok güzel gösterecek elbiseye çevirmiş. Peri, kül kedisine gece yarısından önce eve gelmesini, yoksa tüm bu sihirlerin etkisinin son bulacağını söylemiş. Külkedisi doğruca partiye gitmiş. Orada aşık olduğu prensi görmüş ve saatlerce birlikte zaman geçirip partide eğlenmişler. Ancak sonradan kül kedisinin aklına gece yarısından önce eve gitmesi gerektiği gelmiş. Külkedisi hiç zaman kaybetmeden oradan bir anda kaçıvermiş ve doğruca evine gitmiş. Aşık olduğu prens ise onun arkasından koşsa bile ona yetişememiş. Ancak külkedisi hızlıca eve dönmeye çalışırken ayakkabısının birini düşürmüş. Bunu bulan prens ertesi gün bu ayakkabının diğer eşini sokak sokak ev ev aramış. Sonunda kül kedisinin yaşadığı yere gelmiş ve kapıda ayakkabının diğer eşini görmüş. Külkedisi ve prens daha sonra birlikte mutlu mesut yaşamışlar.